Merhabalar, ben Nerdxar. Bugün sizlerle beraber ilk sesli videomu çekiyorum. Bugün Fortnite oynayacağız. Uzatmadan başlayalım. Hemen şöyle şuradan uzaklaşalım. Şurada iki kişi var. Sen yine ol. Seni gebertmeyeyim ki ben. Kaç bir tane neyse hiçbir şey yapamadım. Oo, la la. Burada bir silah var. Ne? Desert Eagle. Da. Oyunumuza girdik. Ee, otobüs seçmiş. Hemen şöyle bir otobüs şoförüne teşekkür ederiz. Atlayalım şöyle göz kararı bir şekilde atladık. Şöyle. Şuraya ineceğim çünkü orada bir sürü araba oluyor bazen. Şöyle genişlemesini yiyelim. Bakın orada bir tane araba var şu an. Hemen şuradan şuradaki sandığı açacağım direkt. Hemen bu bunları içeri girelim bir. Alalım. Pompalı bulduk. Hemen bunu da açalım. O neymiş? Şunun yerine alabilirim seni ama şunu bir içelim ilk önce, kalkanımızı dolduralım. Tamamdır. Bu kadar bize yeter şu anlık. Evet, arabaya inip buradan uzaklaşalım. Ben çok iyi araba sürerim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle.
Hemen Kaos'a doğru gidelim. Bizim memleketimize bir posta koyuyorlarmış. Kim onlar? Hemen çıksın onlar. Arabayla üstünü uçacağım birazdan. Bak şimdi. Oo, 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 oo. Oo, uzaklaş, uzaklaş. Oo. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Adam uçuyor. Lan. Arabam nerede? Arabam nerede? Gidelim arkadaşlar biz buradan. Radyoyu kapatalım. Telif yeriz. O neydi? Hemen şöyle bir haritaya bakalım. Evet. Şu tarafa doğru gidelim. Birileri varmış zaten burada. Öyle gördüm sizi. Bunlar benim yerimde birbirine ateş ediyorlar. Siz kimsiniz? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yedin. Anan. Gel bakayım buraya. Allah. Bak. Hop. Sen bir git bakayım şuradan. Hop. Oo, arabam tertemiz. Yahu bir mermim var. Şunu değiştir şu silah. Aa. Siz kimsiniz lan burada? Hepiniz neredeyse tek. Ondan alın. Hop. Görmüyor. Ne var görmüyorum ki.
Hemen şöyle. İsmimi gördüğü an ağlayacak diyecek. O beni öldürmeye geldiler diyecek. Nerdxar beni öldürmeye geldi diyecek. Hemen şuradan şunu da aç. Araba yok mu ya? Goku. Lan. Ah, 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 kaç. Ya sen neyin? Oğlum bak sizi öldürürüm. Sizi öldürürüm. Vallahi çık git. Başımdan dört yüz kırk bir mermi ne ya? Kalk kaç şuradan kaç. Anlamıyorlar ki ya. Ölmek istiyorlar. Ölmek istiyorlar. Böyle iş olmaz olsun ya. Hemen bakalım. İyi yerdeyiz. Ama arabamız yok. Büyük bir sıkıntı. Gayet. Uçamıyorum. Buralara kes. Gelecekteki kere. Biri mi var?
Başka kamyon kasabasına gidelim. Bu taraftaymış o da. Oradaki herkesi bir öldürelim. E yani Fortnite gerçek sahibi geldi. Fortnite'in gerçek sahibi burada kardeşim yani. Şöyle bakıyordum da. Oo bak şurada dehşet var. Hemen. Adam var mı burada? Sen, sen bitmiyor musun lan? Hop sen kimsin? What? Zıplayamadım. Çıkabilir miyim? Çıkabiliyorum. Çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum.
Burası neresi? Benim mekana benziyor. Oo, düşman. Lan düşüyoruz. Düşüyoruz. Lan düşüyoruz. Altında biri var. Lan. Öldüm lan. Oo. Esene şunu ya. Hadi bakayım. Aa. Ölecek belki ama. Ölmedi. Niye ölmedi? Ben attım buraya. Ben senin gibi oynuyorum.